Merhaba arkadaşlar, ben Buse Karaca. Balıkesir Üniversitesi Matematik Bölümü üçüncü sınıf öğrencisiyim. Matematik Bölümü bin dokuz yüz doksan üç bin dokuz yüz doksan dört yılında Balıkesir Üniversitesi Çağış Kampüsü Fen Edebiyat Fakültesi'nde eğitim öğretim faaliyetine başlamıştır. Bölümümüzün temel amacı öğrencilerimizi yüksek düzeyde temel matematik bilgisiyle donatıp ardından soyut düşünme ve matematiksel analiz yapabilme yeteneklerini geliştirerek ileride mesleklerini en iyi şekilde icra eden bireyler yetiştirmektedir. Bölümümüzde lisans, lisansüstü ve doktora programları mevcuttur. Bölümümüzde bulunan cebir ve sayılar teorisi, matematiğin temelleri ve matematik lojik, uygulamalı matematik, geometri, topoloji, analiz ve fonksiyonlar teorisi, anabilim dallarında bulunan öğretim görevlilerimiz tarafından çeşitli dersler verilmektedir. Bölümümüzde bir bilgisayar laboratuvarı bulunmaktadır. Bu bilgisayar laboratuvarında lisans, lisansüstü ve bölüm seminerleri yürütülmektedir. Bölümümüz mezunları iş olanakları konusundan oldukça şanslıdır. Biraz detay vermek gerekirse eğitim, bilişim, ticaret ve finans, bankacılık, Ar-Ge olmak üzere birçok alanda çalışabilirler. Ayrıca akademik kariyer konusunda da eğitimlerine devam edebilirler. Balıkesir Üniversitesi Matematik Bölümünü araştırırken FEDEK akreditasyonuna sahip olduğunu öğrendim. Bu durum bana artılar katacağından ve lisansüstü düşündüğüm için FEDEK bu bölümü seçmemde yardımcı oldu. Ben Balıkesir Üniversitesi'ne iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim öğretim yılında yatay geçiş ile geldim. Donanımlı akademik kadro ile ileride matematikte bilgi ve donanıma sahip olacağımı düşünüyorum. Gelecekteki hedefim akademisyen olmak için eğitimime lisansüstü ile devam edeceğim. Hiçbir öğrencimizin mutsuz olduğu alanda okumalarını tavsiye etmiyorum. Bölümümüze gelecek olan öğrencilerimizin gerçekten matematiği sevmeleri, araştırma ve analiz yapma yeteneklerine sahip olmaları gerekmektedir. Üniversite sınavına girecek olan öğrencilerimize başarılar dilerim. Balıkesir Üniversitesi Matematik Bölümüne bekleriz.